Merhaba sevgili dostum. Bu dünyada çok kalıcı değiliz. Hepimizin kısıtlı, sınırlı bir ömrü var. Hani hep memento mori diyoruz ya, ölümü hatırla diye. Ölümlü bir dünyada, en azından bizim için öyle bir dünyada yaşıyoruz. Peki bu ömrümüzde, bu hayattan, bu yaşamdan daha fazla keyif almanın, yaşama sevincimizi artırmanın kesin bir yolu var mı? Sana kesin bir yoldan bahsedemem açıkçası ama en azından birazcık benim hayatımda, birazcık danışanlarımın hayatında işe yaramış bazı yöntemleri anlatabilirim sana. Hazırsan başlayabilirim. Şunu fark ettim, aslında yaşama sevinci olmadığını iddia eden insanların hayatında bir yaşama sevincini oluşturmak için gereken faktörlerin, o oluşumların birçoğu var. Peki ne oluyor da elde malzeme varken o güzel pastayı, yani yaşama sevincini yapamıyoruz? İşte burada çok önemli bir mevzu var. Birçoğumuz yola çıkarken böyle daha orijinal fikirlerle, bize iyi gelen şeylerle o hevese, motivasyona gelmiş olsak da sonrasında hayatımızı gerekliliklerle, böyle bir matematiksel formüllerle dolduruyoruz. Ne demek istiyorum? Yani ben bir şeyi yapıyorsam bir çıktısı olmak zorunda. Bana bir faydası olmak zorunda. Hayatıma bir katkısı olmak zorundaymış gibi hissediyorum. Yani arkadaşlarla buluşacaksam network yapacağım. İşte bir hobim olursa bunu yarın bir gün işe çevirebilir miyim? Bundan para kazanabilir miyim? Bir işte kitap okuyacaksam bu bana bilgi kazandırmalı. Eğer hayatımızdaki planladığımız her şeyin bir gereklilik ve bir çıktısı olması gerektiğini düşünüyorsak bir noktadan sonra insan robotik bir sisteme dönüşüyor ve sadece yapman gereken şeyleri yapmak zorundaymışsın gibi hissediyorsun. Peki hayatında gerekli olmadığı halde sana böyle ciddi, böyle diğer insanların materyalist olarak ölçemeyeceği bir faydası olmadığı halde keyif aldığın şeyler var mı? Mesela uzun yürüyüşler yapmak, oturup böyle yağmurda saatlerce belki müzik dinlemek ya da böyle bir arkadaşınla saçma da olsa geyik yapmak, dedikodu yapmak, futbol konuşmak. Yani keyif aldığın için, sana iyi geldiği için o öyle yaptığın şeyler var mı? Bir faydası olmasa da, hayatına katkısı olmasa da yaptığın şeyler varsa yaşama sevinci daha güzel oluyor. Şöyle bir geriye dön bak bakalım. Çok keyif aldığın anlar böyle genelde minik anlardır. Onlar böyle hayatına böyle pragmatik anlamda fayda sağlayan verimli etkinlikler değildir. Bazen bir çiçeğin kokusunu hissedersin. Baharda böyle uzun süren bir kış döneminden sonra güneşin tenini yaktığını hissedersin ve yaşadığını hissedersin gerçekten. Bunlar aktif olarak sana materyalist bir fayda sağlamayan şeylerdir ama senin yaşama sevincini diri tutan şeyler bunlardır. O yüzden hayatını sadece gerekli olanlardan değil, birazcık da böyle iyi gelenlerden, keyif aldığın şeylerden oluşturman lazım. Yaşama sevincini her daim taze tutmak istiyorsan. Modern zaman insanlarının bir hastalığı var. Herkes kendini çok özel görüyor.
Yani ben özel birisiyim. Elbette hepimizin özel bir tarafı var ama bu özel hissetme hali bazen narsistik bir yanılsamaya da karışabiliyor. Ne demek istiyorum? Yani insan özel olduğu zaman ayrıcalıklı olduğunu hissediyor. Yani bu dünyanın kaderinden, doğanın kanunlarından bağımsız bir şekilde her şeyin en iyisine layık olduğumuzu düşünüyoruz. Elbette gönül isterdi ki böyle olsun ama biz doğadaki bir karıncadan, bir ağaçtan, bir buluttan farklı değiliz. Eğer bir bütünün parçası olduğumuzu hissedersek o zaman böyle dünyanın akışını, o döngüsünü kabul etme durumumuz da daha fazla oluyor. Özel değilsek nasılız peki? Sıradanlık. Burada işin çözümü, yaşama sevincinin reçetelerinden birisi sıradan olduğunu, doğanın bir parçası olduğunu kabullenmek. Nasıl ki mevsimler dönüyor, bazen o yapraklar çürüyor, bazen bir ağaca yıldırım çarpıyor ve o ağaç yarılıp gidiyor, bazen bir hayvanın başına çok kötü bir şey geliyor ve biz orada onları sanki bir eşyaymış gibi, bizden bağımsız ve o özelliği hak etmeyen bir noktadaymış gibi görünce ben öyle olmamalıyım diyorsun. Benim başıma gelmemeli. Ben hak etmedim. Ama sen ne kadar iyi bir insan olsan da, ne kadar böyle verici bir insan da olsan bazen bu doğanın kanunu senin üzerinde de işler. Bazen üzerler seni, canını sıkarlar, arkandan konuşurlar, ihmal edilirsin, aldatılırsın, entrikalara kurban gidersin. Elbette bunlara üzülme demiyorum ama insan olmanın ya da bu dünyaya ait olmanın bir parçası bu. Biz bir karıncadan farklı değiliz en temelinde. Bir yapraktan, topraktan farklı değiliz. Bu bütünlüğü hissettiğin zaman diyorsun ki akış bu, hayat bu. Ve bu insana böyle süper bir neşe getirmese de bir kabulleniş ve arkasından o şükrediş haliyle bir böyle yaşama sevincini getiriyor. Yani hiçbirimiz özel değiliz. Hepimiz özeliz aynı zamanda ama hiçbirimiz de özel değiliz. Bence yaşama sevincinin sırrı sıradan olduğumuzu kabullenmekte yatıyor. Yaşama sevincini artıran şeylerden bir tanesi de maymun iştahlı olmak, yaşama alanını keşfetmek. Şimdi zihnimizde milyarlarca nöron var, beyin hücresi yani. Ve bir yandan böyle gördükçe, deneyimledikçe insan o anda yaşadığını hissediyor. Belki günümüzün kültüründe maymun iştahlı olmak olumsuz bir ön yargıya da sahip ama bence şöyle bir durum var. Yani belki onlarca şeyi deneyeceksin ve elekten büyük bir kısmı aşağı düşecek, hayatında kalmayacak ama hangi konuda iyi olduğunu, hangi konuda daha kötü olduğunu, belki yeteneksiz olduğunu keşfedeceksin. O hayatında, eleğin üstünde kalan şeyler senin hayatını zenginleştirecek. Biz ne kadar çok farklı şeyi denersek, ne kadar çok farklı deneyimlerle uğraşırsak o kadar iyi hissedeceğimizi ve bu dünyanın, bu yaşamın hakkını vereceğimizi hissediyorum. Denemekten korkma, maymun iştahlı olmaktan korkma.
Bırak böyle hayatını tek bir şeyle sürdürüp böyle garantici olan önyargılı insanlar tek bir şeyle uğraşsın. Olsun onlar seni eleştirsin, olsun onlar seni yargılasın. Sen maymun iştahlı olmaya devam et. Eninde sonunda daha uzun vadeli sana keyif verecek şeyler bulacaksın. Yine modern zamanlardan çok şikayet ettiğim bir video oldu ama bize dayatılan şey dikey ilerleme. Özellikle kültürümüz e, böyle değildi ama Batı kültürü, Amerikan kültürü özellikle dikey ilerlemeyi tavsiye ediyor bize. Ne demek mesela? Sen bir dönerci açıyorsun ve müşterilerin çok güzel, böyle işlerin çok güzel gidiyor. Hemen mantık şu: neden yeni bir şube açmayayım? Görmüşsündür birçok yer böyle yeni şubeler açıyor. İşte iş adamı moduna, iş kadını moduna giriyor insanlar ve istediğim bu mu acaba? Sanki tek yol buymuş gibi geliyor. Bir şeyi iyiysem daha da ileri götürmek zorundayım. Daha da çok para kazanmak zorundayım. Daha da başarılı olmak zorundayım. Ama bir yerde dur demek lazım değil mi? Ben dikey ilerlemeden ziyade yatay genişlemeye inanıyorum. Yani o anda e, evet bir iyi oldum dediğin noktaya geldikten sonra ilişkilerini geliştirmek, o sahip olduğun yeteneği daha da derinleştirmek, ustalaşmak, böyle anın tadını, mananın tadını çıkartmak gerekiyor bence. Yani böyle büyümek değil, olgunlaşmak aslında. Sayıyı artırmak değil, kaliteyi artırmak bence yaşama sevincimizi en çok artıran şeylerden bir tanesi. Bazen bana diyorlar ki niye bir sürü psikolojik danışmanlık merkezi açmıyorsun? Niye işte bir sürü kitap yazıp işte yurt dışına bunları pazarlamıyorsun? Ya sakin ol şampiyon. Bazen olduğun yerin tadını çıkartmak lazım. Bazen neden televizyon programı yapmıyorsun diyorlar. Bir iki teklif de geldi ama istemiyorum, oraya ait hissetmiyorum kendimi. Yani burası iyi. Birazcık daha bu anın keyfini çıkartıp daha böyle farklı bir boyuttan bakıyorum. Bu da benim yaşama sevincimi artırıyor. Bu noktada bir şey söyleyeceğim ama kendimle ters düşmüş gibi düşünme. Ben şöyle bugüne kadar narsist insanlar, toksik insanlar, zehirli insanlarla ilgili birçok video çektim. Çünkü benim karşılaştığım vakalar böyle insanlardan ciddi anlamda psikolojik şiddet görmüş insanlar. Ve ben bir hataya düşüyorum burada. Gördüğüm insanlar gerçekten çok yaralanmış insanlar olduğu için toplumun sanki bütün hepsi bu seviyede yaralanmış gibi düşündüm. Belki de benim yanılgım burada ortaya çıkıyor ve bu yanılgıdan dolayı böyle videolar, böyle içerikler çok hazırladım. Ama sonra şunu fark ettim. Normal hayatında bu kadar şiddet görmemiş, bu kadar yaralanmamış insanlar bile etrafındaki insanlar minik bir hata yaptığı zaman, böyle bir minik yanlış yaptığı zaman onu hayatından çıkartmaya başlıyor. Ama böyle olunca ne oluyor biliyor musun? Yalnızlaşıyorsun ve yalnızlık yalnızlığı artırıyor. Bize en iyi gelen şeyler, yaşama sevincimizi en çok artıran şeyler ilişki kurmak. Peki etrafımızdaki insanlar kusursuz mu? Öyle bir insan varsa beni de tanıştırın. Kusursuz insan yok. İnsanlar bizi arada sırada hayal kırıklığına uğratacak. İnsanlar arada sırada bize yamuk yapacak. İnsanların sevmediğimiz özellikleri de olacak. Bunlar bir psikolojik şiddete dönüşmüyorsa, Bunlar bir şekilde bana ciddi anlamda zarar vermiyorsa bazı hataları görmezden gelmek lazım. Bazı hataları alttan almak lazım ki ilişkimi sürdürebileyim. Her zaman böyle kendimi aşırı korumaya alırsam bir de bakmışım ki dostsuz, arkadaşsız, böyle sırdaşsız kalmışım. Sen de bunu hatırla. Ben de burada kendimi düzeltmiş olayım. Yani benim o paylaştığım şeyleri eğer bir psikolojik şiddet görüyorsan eyvallah uygulayabilirsin. Ama onun haricinde hepimizin hayatında en sevdiğimiz, en değer verdiğimiz insanlar bile bazen bizi üzer. Bazı şeyleri görmezden gelmek lazım. Eğer her gün aynı yirmi dört saati yaşıyorsan gerçekten yaşıyor sayılmazsın. Ve aynı döngünün içindeyken insanın yaşama sevinci hissetmesi de pek mümkün olmuyor. Bir süre sonra insan böyle bıkkınlık, bezmişlik, hevessizlik yaşamaya başlıyor. Şimdi burada şunu kastetmiyorum. En başta söylediğim gibi her an bir şey yapmak, her zaman kendini geliştirmek zorunda değilsin. Ama sadece ara ara kendini zorlaman lazım. Günlerini farklı hale getirecek uygulamalar, deneyimler bulman lazım. Mesela benim annem altmışlı yaşlarını geçti. Şimdi böyle örgüden, böyle kalın iplikten maymunlar yapıyor, hayvanlar yapıyor, kalemlikler yapıyor. İşte benim çocuklarım için, kardeşimin çocukları için. Yani kadın internetten onu öğrenmiş. Mesela gidiyorsun her seferinde farklı bir tatlı denemiş. Daha önce hiç yapmadığı şeyler. Bunlar bile bizim aslında o anda yaşama sevincimizi artıran şeyler. Ne kadar çok deneyime sahip olursan, bu hayatta böyle ne kadar çok hatıra biriktirebilirsen, ne kadar çok şeyle kendini imtihan edersen o kadar çok yaşama sevincin oluyor. Sadece zihin çalışırsa insanın yaşama sevinci kalmıyor. Zihnin çalışması böyle bir toksik bir şey üretiyor gibi düşünebilirsin. Bedeninde biriken böyle bir atık, zehirli bir atık. Bunu bir şekilde dışarı atabilmek için bedenimizin terlemeye, hareket etmeye ihtiyacı var. Ha, bu toksik dediğim şey bu arada mecazi anlamda söylüyorum. Ama biz terlediğimiz zaman, bedenimizi yorduğumuz zaman, koştuğumuz, yürüdüğümüz, işte ağırlık kaldırdığımız ya da başka bir spor yaptığımız zaman bir de bakmışsın ki gerçekten yaşadığını hissediyorsun. Benim spora dair gözlemlediğim en önemli şey anın tadını çıkartıyorsun o anda. Gerçekten diyorsun ki şu anda hissediyorum. O dünyayı, bedenimi, zorlandığımı bana çok iyi geliyor. Ve hakikaten o çıktıktan birkaç saat sonra bir de bakmışım ki daha enerjik, daha motive, böyle e, konuşmamın tonu bile değişiyor. Daha neşeli hale geliyorum. Sen de bedenini zorlamalısın böyle hem daha sağlıklı olmak için hem de yaşama sevincini artırmak için. Sona bıraktığım bir şey var. Biraz tartışmalı bir konu ama insan böyle hayatın manevi tarafını yüz yıl boyunca neredeyse unuttu diyebiliriz. Daha çok böyle daha materyalist bir zamana geldik. Ama maneviyat dediğimiz şey çok önemli. Bu dünyada bir anlam bulabilmek. Yani Daha büyük resme bakıp e, o anlamı bulmak biraz maneviyatla da alakalı olabiliyor. Bu sadece dini olarak değil. Evet, sen inançlı bir Müslüman olarak ya da başka bir dine mensupsan öyle de olabilir. Ya da kendince ulvi bir değer bulman lazım. Yani günü kurtarmaktan, yarına çıkmaktan, para kazanmaktan daha farklı bir değer, daha ulvi bir değer maneviyat dediğimiz şey aslında. Kendi hayatında bunu nasıl keşfedersin bilmiyorum ama eğer biraz bu noktaya da eğilirsen bu da sana çok çok iyi hissettirecektir. Çünkü yaşadığımız hayatı ne kadar anlamlı hissedersek o kadar çok böyle keyfimiz, yaşama sevincimiz oluyor. Yaşama sevinci dediğimiz şey böyle her an coşkulu olma hali değil bana sorarsan. Bazen sabahları Türk kahvesi içiyorum, az şekerli. İçtiğim zaman o kahvenin kokusu, e, ağzımda bıraktığı tat ve sonrasındaki o keyif, bence o aldığım tat hayatın en güzel keyiflerinden, yaşama sevinçlerinden bir tanesi. Umarım sizin de böyle ağzınızın tadı eksik olmaz, yaşama sevinciniz daim olur. Benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere, hoşça kal.